Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber artık e, üçüncü ünite, yani dokuzuncu sınıfın da e, son ünitesiyle devam ediyoruz. Canlıların dünyası konusuyla devam ediyoruz. Canlıların dünyasında e, canlılara ait alemleri tek tek işleyeceğiz. Canlılar neden sınıflandırılmış, sizlerle bunu konuşacağız. Ve daha sonra da arkadaşlar bu üniteyle birlikte dokuzuncu sınıfı sonlandıracağız ve yolumuza devam edeceğiz. Bir önceki videolarımda ve yani daha önceki videolarımda da size belirttiğim gibi videonun P D F'ini sizler için arkadaşlar videonun altına bırakacağım. Onun dışında da şu anda e, kendime bir reklam yapmak istiyordum ama kitabımı yanıma almamışım. Bu sonundan sonraki videoda tekrardan alırım. E, video ders kitabına ait linki de yine e, videonun altına sizler için bırakacağım. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hemen arkadaşlar konu anlatımına geçmek istiyorum. Şimdi canlıların dünyası, yani bir diğer adıyla canlıların sınıflandırılması konusuna biz bakacak olursak şayet arkadaşlar, canlıların sınıflandırılması çok kıymetli. Neden kıymetli? Çünkü dünya üzerinde canlılarla alakalı bir konuşma, bir fikir alışverişi, bir beyan edilebilmesi için herkesin ortak bir paydada buluşabilmesi lazım. Ortak bir paydada buluşabilmesi için de o zaman ortak bir dil kullanılması lazım. Bu yüzden de canlılar dünya üzerinde belli standartlara uygun şekilde sınıflandırılmaları gerçekleşiyor. Bu sayede e, atıyorum Türkiye'deki bir bilim insanıyla e, işte Kanada'daki bir bilim insanı ya da İsviçre'deki bir bilim insanı çok rahatlıkla aynı şekilde aynı dilden konuşabiliyorlar arkadaşlar. Sınıflandırma canlıların belli bir özellikleri dikkate alınarak yapılır. Sınıflandırmanın amacı ise canlı türlerini ayırt etmek ve bilim insanlarının iletişimini kolaylaştırmak için gerçekleşmiştir ve biz sınıflandırmayı iki başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi yapay sınıflandırma sevgili arkadaşlar. Daha doğrusu ilk gerçekleşen sınıflandırma olarak geçiyor. Bir diğeri de doğal sınıflandırılma. Şu an günümüzde hala kullanılan doğal sınıflandırma gerçekleşiyor. Şimdi yapay sınıflandırmayı yapan bilim insanının adı Aristo. Arkadaşlar Aristo'nun birçok çalışması olduğu gibi sınıflandırma konusunda da e, söz sahibi olan bilim insanlarından bir tanesi. Aristo canlıları sınıflandırırken renklerine göre sınıflandırıyor. İşte hayvanları sınıflandırırken havada yaşayanlar, karada yaşayanlar ya da suda yaşayanlar diye, ya da bitkileri sınıflandırırken işte otlar, çalılar, ağaçlar diye böyle e, genel yargılara göre işte vesaire bu şekilde sınıflandırmasını gerçekleşiyor ve kriterleri ise dış görünüşleri ve yaşadıkları ortamı dikkate alarak yapıyor bunu Aristo. Ve günümüzde Aristo'nun yaptığı çalışma geçersizdir, kullanılmıyor. Çünkü günümüzde şu an kullanılan kim? Doğal sınıflandırma kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Ve Aristo'nun yaptığı çalışmada Aristo analog organı dikkate almıştır. Biraz sonra analog organı da homolog organı da sizler için bir tık daha detaylı anlatacağım.
Peki doğal sınıflandırma ne? E, doğal sınıflandırmayı da John Ray ve Carl Linné arkadaşlar çalışıyor ve bunlar aslında sınıflandırmayı, doğal sınıflandırmayı yaparlarken çok daha detaylı bir sınıflandırma yapıyorlar ve bu daha detaylı sınıflandırma da şu şekilde gerçekleşiyor. Protein benzerliklerine bakıyorlar mesela. Hücresel yapısına ve anatomik benzerliklerine bakıyorlar. Yani daha aslında detaylı olan şeylere bakıyorlar. İşte, e, embriyonik gelişimlerine bakıyorlar vesaire vesaire. Bakmadıkları şey ne biliyor musunuz? Kromozom sayısı arkadaşlar kesinlikle bunun, e, bilim insanları tarafından dikkate alınmıyor. Neden kromozom sayısı dikkate alınmıyor peki? Çünkü aynı kromozom sayısına sahip olan farklı canlılar bulunabiliyorlar ya da farklı alemlerde yer alan daha fazla kromozom sayısına sahip ama daha basit canlılar bulunabiliyor. Bunun için her zaman verilen örnek eğrelti otu mesela beş yüz kromozomludur ama insan kırk altı kromozomludur. Ama insanın kromozom sayısı eğrelti otuna göre daha az olsa bile yine de daha gelişmiş bir canlıdır. Ya da bir moli balığı arkadaşlar kırk altı kromozomludur. İnsan mesela kırk altı kromozomludur ama insan daha gelişmiş bir canlıdır. Her ikisinin kromozom sayısı aynı diye aynı kriterde değerlendirmek e, olmuyor arkadaşlar. Yani o yüzden de kromozom sayısının azlığıymış, çokluğuymuş hiçbir şekilde dikkate alınmayacak. Günümüzde geçerlidir ve homolog organ dikkate alınır. Peki nedir bu homolog organ ve analog organ? Ona bakalım. Sevgili arkadaşlar, analog organ kökenleri farklı, görevleri aynı. Şimdi kökenleri farklı demiş. Mesela ben burada sineğin kanadına bakıyorum. Bakın sineğin kanadı zar yapılıdır. Güvercinin kanadı ise arkadaşlar kanat yapılıdır. Bakın her ikisinin kökenleri ne oldu? Farklı. E, her ikisi kanat yapılıdır diyorum ya. Kemik yapılıdır diyecektim. Kökenler ne oldu? Farklı. Biri zar yapılı, birisi kemik yapılı. Peki görevlerine ben bakacak olursam, görevleri de arkadaşlar bakın aynı. İkisinde de görevleri uçmaya ya da yer değiştirmeye yarıyor. Peki e, homolog organ nasıl? Homolog organlarda da kökenleri aynı olacak. Görevleri ise ister aynı ister farklı olabilir. Mesela insanın kolu kemik yapılıdır. Yarasanın kanadı e, o da kemik yapılıdır. Bakın kökenler aynı oldu. Görevlerine homolog, homolog organda hiç bakmama gerek bile yok. Çünkü görevleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Benim için buradaki en önemli kriter kökenlerinin aynı olmasıydı. <clears throat> Geldim doğal sınıflandırmada. Yaşam alanı, beslenme tipi, kromozom sayısı, analog organ dikkate alınmaz. Bu doğal sınıflandırmayı yapan kimdi?
Linne ve John Ray yapmıştı arkadaşlar doğal sınıflandırmayı. Ve kesinlikle canlıların beslenme tipi, kromozom sayısı, e, analog organ yapısı, yaşam alanı, bunlar kesinlikle ve kesinlikle dikkate alınmıyor. Çünkü kromozom sayısı zaten canlıda gelişmişlik düzeyini bize göstermiyor. Böyle bir durum söz konusu dahi değil sevgili arkadaşlar. O yüzden de şunu tekrardan söylüyorum. Kromozom sayısı canlıların sınıflandırılması esnasında kriter olarak alınmıyor. Peki, Peki filogenetik, e, filogenetik sınıflandırma, yani doğal sınıflandırmada kara, e, dikkate alınan şeyler neler arkadaşlar? Baz alınan şeyler neler? Mesela bir, bir kere protein benzerliğine bakılabiliyor. Fizyolojik benzerliklerine yine aynı şekilde bakılıyor. Anatomik benzerliği, homolog organ, homolog organ neydi? Kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı. Hücresel yapı, yani ökaryot mu, prokaryot mu? Ve bir de embriyonik gelişimleri arkadaşlar dikkate alınabiliyor. Peki sınıflandırma birimleri nelerdir? Sınıflandırma birimlerinden en küçük olan sınıflandırma birimi türdür. Türler bir araya gelerek cinsleri, cinsler bir araya gelerek aileyi, aileler takımı, takımlardan sonra sınıf, sınıflardan sonra şube, şubelerden sonra ise en büyük olan sınıflandırma birimi yani alem olunur. E, pardon, alem oluşur. Burada e, yeni sistemde, yeni dokuzuncu sınıf sisteminde alemden sonra bir de domain sistem var arkadaşlar. Bu da yeni müfredatta var. Tabii bu kısım sizi ilgilendirmiyor. O da ayrı bir konu. Şimdi burada arkadaşlar biz bunun sınıflandırılmasını şöyle, kodlamasını şöyle yapabiliyoruz. Bakın baş harflerinden Türkiye, C tekrar cins oluyor. Cumhuriyeti, Cumhuriyeti, F, e, futbol takımı, sahada, şut, attı. Kodlamasını bu şekilde yapabilirsiniz. T tür, C cins, familya, aile, takım, takım zaten, S saha, sınıf, Ş şube, şut, alem ve e, attı alem olarak karşımıza çıkıyor. Yani Türkiye, Cumhuriyeti, futbol, takımı, sahada, şut, attı şeklinde kodlayabilirsiniz. Tür en küçük sınıflandırma birimi iken alem en büyük sınıflandırma birimi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Ortak atadan gelen türlerin önemi bu zaten. Ortak atadan gelen, yapı ve görev bakımından benzer özellikler gösteren, doğal koşullarda çiftleştirildiğinde kısır olmayan yavru bireylerin üretilmesidir. Bakın bununla alakalı sorular karşınıza çıkabilir. Örnek veriyorum, X ve Y çiftleşmiştir. X ve Y'nin Z e, canlısı doğmuştur diyelim ki X'ten ya da Y'den, artık hangisi dişiyse. Z'den sonra Z'ye gidip arkadaşlar diyelim ki T ile çiftleşti. Z, T ile çiftleştiğinde eğer arkadaşlar bir çocukları olmuyorsa, yani X ve Y'nin bir torunu olmuyorsa, Burada arkadaşlar X ve Y aynı tür değildir. Yani verimli döl oluşturmak demek kendilerinin çocuklarının olması demek değil. Verimli döl oluşturulmak burada arkadaşlar torunlarının olması anlamına geliyor aslında bir nevi baktığımız zaman. Peki türden aleme doğru, yani en küçük sınıflandırma biriminden en büyük sınıflandırma birimine doğru gittikçe ne tarz değişikliklerle karşılaşacağız? Türden aleme doğru gittikçe sevgili arkadaşlar birey sayısında bir artış olacak. Çünkü bir sürü tür bir araya gelip kocaman bir alemi meydana getirecek. Akrabalık derecesinde bir azalma meydana gelir sevgili arkadaşlar. Çünkü farklı farklı e, canlılar devreye girecek. Protein benzerliğinde de bir azalma meydana gelir. E, akrabalık derecesi de protein benzerliğiyle bağlantılı çünkü. Ortak özellik yine azalacaktır. Çünkü bu da akraba benzerliği, protein benzerliği ve ortak özellik aslında birbirlerini bağlayan durumlar. Canlı çeşitliliğinde bir artış söz konusu olur. Mesela hayvanlar alemini konuşacakken örnek veriyorum balıklardan da gelir, işte memelilerden de gelir, kuşlardan da gelir. Bakın aleme geldiğinde canlının çeşitliliği ne oldu? Çok fazla tür bir araya geldiği için artacaktır. Homolog organ benzerliği de yine aynı şekilde azalır. Çünkü homolog organ benzerliği protein benzerliğine eş bir şekilde gerçekleşiyor. Peki en başta konunun giriş kısmında şöyle bir konuşma yapmıştım size. Demiştim ki canlıların sınıflandırılmasında bilim insanlarının ortak bir dil kullanabilmesi lazım. Ve burada bilim insanlarının ortak olarak kullandığı dil Latincedir. Latince ölü dil olarak kabul edilir arkadaşlar ve bilimsel çalışmalarda kullanılan dildir. Bakın biz bu adlandırma var, yani canlılara bir isim veriyoruz. Ben kediye her şeye kedi diyorum ama her kedinin kendi içinde bir türü var. Ya da işte her şeye köpek diyorum ama her köpeğin kendi içinde bir türü olabiliyor. İşte biz buna iki adla, ikili adlandırma diyoruz. Bilim insanları yap, tarafından yapılmış bir çalışma. Bu ikili adlandırmada sevgili arkadaşlar, yani binominal adlandırmaya bakalım. Bakın Pinus nigra. Pinus ve nigra bakın iki tane isimden meydana geliyor. Pinus dediğimiz ilk ismi ki ben ilk ismine cins adını veriyorum. Elektrikler gitti. Şaka. Ee, elektrikler gitti. Diyeceksiniz ki arka ışığınız çalışıyor şimdi. Evet. Çok güzel. Burada kaydı bitireyim. Elektrikler gelince tekrardan devam ederim. Şimdi elektrikler, ben kaydı bitirdim, elektrikler geldi. Umarım tekrardan gitmez. Şimdi Pinus dediğimiz kısım ilk ismi, yani biz buna cins ismi diyoruz.
Sonra sevgili arkadaşlar ikinci isim geliyor, nigra. Bu da tanımlayıcı isim olarak geçiyor arkadaşlar. Yani ad soyad olarak düşünebilirsiniz. Altlarını niye çizdim? Çünkü literatürde olması gereken, eğer düz yazıyorsanız altlarının çizilmesi gerekiyor. Eğer düz değil italik yazıyorsanız o da olur ama bu sefer altını çizmeye gerek yok. Ben italik yazmadığım için altlarını çizdim. Bakın ilk isim büyük harfle başlıyor. İlk ismi ben cins isim adını veriyorum. İkinci isim küçük harfle başlıyor. Buna da ben tanımlayıcı ad adını veriyorum. Bakın Pinus nigra. Pinus ve nigra ikisinin birleşmiş hali, yani cins isim artı tanımlayıcı isim bana canlının tür adını veriyor arkadaşlar. Mesela Felis bir cins adıdır. Leo tanımlayıcı adıdır. Felis Leo bir tür, canlının bir tür adıdır sevgili arkadaşlar. Cins ismi büyük harfle yazılır, diğerleri küçük ama tanımlayıcı isim direkt olarak küçük harfle başlıyor sevgili arkadaşlar. Onun dışında cins isimleri aynı olan canlıların akrabalık derecesi fazladır. Tanımlayıcı ad bize kesinlikle akrabalık derecesiyle ilgili herhangi bir bilgi vermez. Eğer aşağıdaki canlılar arasında akrabalık ilişkisi fazladır tarzı bir soruyla muhatapsanız sadece cins isimlerinin olduğu kısımlara odaklanmanız yeterli olacaktır. Şimdi bakalım yorumlama öğrene geldik. Bakın diyor ki Passer domesticus, şöyle Passer domesticus var. Pinus nigra var. Acheta domesticus var. Morus nigra var. Bakın akrabalara bakıyorum, tamam mı? Hiçbiri birbiriyle akraba değil. Neden? Çünkü cins isimleri her birinin birbirinden farklı. O yüzden akrabalık ilişkisine yok dedim. Peki kaç tane cins var? Her bir isim bir cinsi ifade eder ama aynı olanları ifade etmez. Bakın Passer var bir cins, Pinus var bir cins, Acheta var bir cins, Morus var bir cins. Yani toplamda dört tane cins var. E dört cins varsa dört tane de tür var. Eğer tür, tür miktarının aynı olması gerekiyorsa Morus nigra ise hepsinde Morus nigra yazması lazım. Çünkü bakın burada şurası çok kıymetli. Morus nigra bir tür, Acheta domesticus bir tür, Pinus nigra aynı şekilde kendi başına bir tür, Passer domesticus da kendi başına yine aynı şekilde bir tür olarak karşımıza çıkıyor. Bu gördüğünüz yorumla öğren sorusunda da klasikleşmiş bir soru. Bakın bunlarla alakalı biraz önce çözdüğüm soruyla alakalı da bu soruyla alakalı da kesinlikle sorularla karşılaşacağınıza kalıbımı basarım. O yüzden de bu kitabın amacı bu zaten. Sizi bildiğiniz, daha doğrusu sürekli karşılaşacağınız şeylere yönlendirerek hareket ediyorum aslında. Bakın diyor ki X ve Y canlısı aynı familyada yer alıyorlarmış. Yani X ve Y aynı ailedeler.
Bundan sonra diyor X ve Y nerelerde birliktedirler? Bir kere X ve Y türde ve cinste birlikteler midir? Bunu kesinlikle bilemeyiz. O yüzden bir canlı hangi sınıflandırma basamağındaysa kendinden önceki sınıflandırma basamaklarında birlikte olduklarına dair kesin bir yorum yapılamaz. Ama kendilerinin bulundukları sınıflandırma basamağından sonraki basamaklarda kesinlikle birlikte bulunurlar. Yani X ve Y tür ve cinste aynı mıdır? Bunda kesinlik yok. Ama takımda, ama sınıfta, ama şubede, ama alemde birlikte yer almaktadırlar arkadaşlar. Yine klasikleşmiş bir adet soruyla ortak gen sayısı. Ortak gen sayısı arkadaşlar, ortak gen sayısı türden aleme doğru gittikçe azalır sevgili arkadaşlar. Alemden türe doğru geldikçe ise artar. O zaman ben ne yapacağım? Ortak gen sayısı fazla olan türdür. Türden sonra öyle öyle gideceğim. E şimdi burada ortak gen sayısı en fazla kimde? A'da. O zaman A türdür. Sonra kimde? Bakın D'de. O zaman D'ye nerede? D, D cinstir. Sonra kimde? G'de. E, neydi? Türkiye Cumhuriyeti Futbol Takımı, yani aile. O zaman G'ye bakıyorum. G ne olacak? Şöyle şuraya aile yazdım. G'den sonra F geliyor. Aileden sonra kim var? Takım var. O zaman F'ye ne yazacağız arkadaşlar? Takım yazacağız. F'den sonra kim var? Cins var. Yani sınıf yazacağız sevgili arkadaşlar. C var, cins demişim. Sınıftan sonra kim var? E var. Yani şubeyi yazacağız. Şubeden sonra kim var? Alem var. Yani B'ye de alemi yazacağız sevgili arkadaşlar. Bu tarz sorularla çok fazla karşılaşacaksınız. Diyor ki ampirik sınıflandırmada, burada ampirik sınıflandırma dediği Aristo'nun yaptığı yapay sınıflandırmadan bahsediyor. Hangileri doğrudur? Gözleme dayalı gerçekleşir. Evet, yani yeşilmiş, işte kırmızıymış, canlıları bu şekilde renklerine göre bile ayrım gerçekleştirmiş. Homolog değil, analog organ dikkate alınır sevgili arkadaşlar. Biyokimyasal kriterler alınır. Biyokimyasal kriterler yani fizyolojik ve embriyonik kriterler e, filogenetik yani doğal sınıflandırmada dikkate alındığı için cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel sınıflandırmada dikkate alınmaz? Gen benzerliği alınır, embriyonik benzerlik alınır, canlının bulunduğu ortam demiş. R R N A fizyolojik benzerlik alınır ama canlının bulunduğu ortam dikkate alınmaz. Tüm sınıflandırma birimleri kategorize edilmiştir. Bakın en alt alem, en üst tür olarak göstermiş. Bu kategoride türden aleme doğru gittikçe, bu da yine klasikleşmiş bir soru.
Tarzıdır arkadaşlar. Türden aleme doğru geldikçe hangileri azalır demiş. Genetik çeşitlilik bu azalır arkadaşlar. Ortak özellik azalır. Birey sayısı da artacaktır. Hangileri azalır diye sorduğuna göre cevabımız D seçeneği olacaktır. Türlerin isimlendirilmesiyle ilgili hangisi söylenemez demiş. Bakalım hangisi söylenemez? İkili adlandırma sistemine göre yapılır, doğru. İlk isim cins adını da e, ifade eder, doğru. İkinci isim tür adını ifade eder demiş. Yanlış. İkinci isim sevgili arkadaşlar tanımlayıcı isimdi. Tür adı cins artı tanımlayıcı isim eşittir bize türü verecekti. İlk isim büyük harfle başlar. Doğru. İsimlendirmede kullanılan harfler Latincedir. Bu da yine aynı şekilde doğru. Aynı takımda yer alan, şimdi Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Aynı takımda yer alan iki canlının aşağıdaki sınıflandırma basamaklarından hangisinde bulunabilmesi kesindir? O zaman aynı takımdaysa şubede birlikte bulunabilirler, sınıfta birlikte bulunabilirler ve alemde bu birlikte bulunabilirler. Şimdi bulunabilmesi kesindir dediğine göre canlı X ve Y olsun. X ve Y nerede kesinlikle birlikteler? Takımda. E cevabımız takım olacak. Kesinlikle bulunabilmesi dediği için takımı kesinlikle alacağız sevgili arkadaşlar. E, kendinden sonraki basamaklardan hangisinde dediği için soruya tekrar baktım. Sınıf olacak. Özür dilerim. Sınıflandırılma birimlerinde alemden türe doğru gittikçe akrabalık derecesi artmaktadır. Canlılardan en yakın akraba, harika. Yakın akrabayı nereye bakıyordum ben? İlk isimlerine, yani cins isimlerine. Bakın homo'dan başka yok zaten. İçinde bir olan öncüller patladı. Bakın Felis catus ve Felis tigris, bunlar en yakın akrabalardır. Çünkü neden? İlk isimleri aynı. Bakın iki numara Felis, Tigris, Felis tacus ve dört numara Canis tacus, Catus pardon. Bunların hiçbir önemi yok. İkinci isimlerin aynı olmasının. Benim için kriter ilk isimlerinin aynı olması. O yüzden de cevap iki ve üç olacak sevgili arkadaşlar. Böylece de ne yaptık? Canlıların sınıflandırmasının sonuna geldik tabii ki de. Kimle devam edeceğiz? Virüslerle devam edeceğiz. Virüsler de çok kıymetli biliyorsunuz. Bundan e, birkaç yıl önce koronavirüs diye bir virüs vardı ve dünyada çok büyük ölümlere sebep oldu. Virüslerin en büyük özellikleri canlılar içerisinde seri bir mutasyona uğrayabilme özelliği var. Bu yüzden de antibiyotikten vesaire etkilenme gibi bir durumları söz konusu değil. Şimdi bakalım. Virüsler canlılar alemi dışında sınıflandırılmaktadır. Şimdi kaç tane alemimiz var bizim? Bunlara biraz sonra bakacağız ama altı tane alem var. E kim bu altı tane alem hocam? Bitkiler alemi, mantarlar alemi, bakteriler alemi, arke alemi, hayvan alemi gibi, protist alemi gibi. Şu an ben karışık saydım bu arada.
Ama virüsler bu alemlerden herhangi birinin içerisinde yer almıyor. Yani bir sınıflandırma biriminin içerisinde de yer almıyor. Çünkü virüsler canlı olmadıkları dışında, yani bir canlıya yerleşmedikleri dışında kristal yapısı, yapılı olup canlılık emaresi göstermediği için ne yapılıyor arkadaşlar? Farklı bir sınıflandırma olarak düşünülüyor. Yani virüsler canlıların sınıflandırıldığı o altı alem içerisinde yer almıyor. Kalıtım materyali D N A ya da R N A bulunuyor ki bence burası çok kıymetli. Birçok canlıda, insanda, hayvanda, bitkide, mantarda hücre içerisinde D N A ve R N A birlikte bulunuyor. Ama virüslerde öyle bir şey yok. Virüslerde ya sadece D N A var ya da sadece R N A var arkadaşlar. Enzim sistemleri yoktur. Antibiyotikten etkilenmezler çünkü seri bir şekilde sürekli olarak mutasyona uğruyorlar. Zorunlu hücre içi parazittirler. D N A ve R N A aynı anda bulunmaz. Biraz önce de söyledim. Şimdi virüslerin şöyle bir yapısına bakacak olursak herhangi bir hücresel yapıları yok. Burada bahsettiği hücresel yapı şu: ökaryot ya da prokaryot değiller. Metabolik aktivite gerçekleştiremezler. Anca metabolik aktivite gerçekleştirebilmeleri için bulundukları konak canlıda olmaları lazım. Virüsler belirli hücrede aktif gösterirler. Sadece o hücreyi enj-, enfekte edebilirler. Yani şimdi bir uçuk virüsünü tutup farklı bir yerde bulamazsınız. Bir uçuk virüsü sadece deride çoğalabilir. Konu-, koronavirüsü nerede çoğalabiliyordu? Akciğerlerde çoğalabiliyordu. Akciğerler dışında herhangi bir organda varlık gösteremiyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bitki virüsleri R N A, hayvan virüsleri D N A ya da R N A yapılı olabilir. Yani hayvan virüslerinde D N A ya da R N A ikisinden biri bulunabilir. Ama bitki virüslerinde sadece bulunan R N A sevgili arkadaşlar. Virüsler konak canlının enzimlerini, hücresel sistemlerini kullanırlar. Genomunu kullanmazlar. Burada genom diye bahsettiği şey ne kardeşim? D N A ya da R N A. Zaten virüs kendi genomuyla, D N A'sı ya da R N A'sıyla geliyor. O genomu içeride çoğaltıyor ve o genomu kullanıyor aslında baktığınız zaman arkadaşlar. Virüsler mutasyona uğrayabilir. E, virüs enfektesi olmuş insan hücrelerinin virüse karşı interferon proteini salgılayabilir. Virüsün şöyle bir yapısına bakacak olursak baş bölgesi bulunuyor ki baş bölgesi sevgili arkadaşlar protein yapılıdır. Genom D N A ya da R N A, bakın kesin D N A ya da kesin R N A diyemeyiz. Boyun bölgesi var ve kuyruk bölgesi var. Kuyruk bölgesinde sadece bir defaya mahsus olarak, e, konak hücrenin, e, yok etmek için ya da konak hücreyi delip içine girebilmek için bir kereye mahsus olarak virüsler enzim yollarlar. Ama bu enzimi yolladıktan sonra tekrar tutup da bir daha enzim üretme gibi bir sistemleri kesinlikle bulunmuyor.
Virüsler iki şekilde döngüde çoğalabiliyorlar. Bunlardan bir tanesi litik döngü. Litik döngüde çoğalan virüsler hücreyi patlatıp vücudun diğer kısımlarına ya da işte organın ya da dokunun diğer kısımlarına yayılabiliyorlar. Ama lizogenik döngüde öyle değil. Çoğalma söz konusu lizogenik döngüde ama yine kimin içerisinde kalıyor? Hücrenin içerisinde kalıyor. Peki virüsler ile alakalı sorulara şöyle bir bakacak olursak sevgili arkadaşlar. Tüm virüslerde hangileri ortaktır? Ribonükleik asit ortak değildir. Çünkü ya R N A bulunur ya D N A bulunuyordu. Protein kılıfı ortaktır. Hücre zarı yok çünkü hücre, hücresel bir yapısı bulunmuyor. Mutasyona uğrayabilmek ortaktır. Cevap iki ve dört yani C seçeneği olacak. Deney tüplerinde bakteriyofaj çoğalması beklenir. Şimdi ben bir bakteriyofaj yani ben bir virüsün çoğalmasını istiyorsam eğer o virüsün sevgili arkadaşlar canlı bir hücrenin içerisinde olması lazım. Bir kere bakıyorum bir numarada D N A, glikoz var, amino asit var. Bakın bakteri D N A özütü var. O zaman burada bir çoğalma söz konusu olabilir mi? Olabilir. Neden? Bakterinin özütünü kullanır. İki numarada kesinlikle olmayacaktır. Çünkü yağ asidinin olduğu yerde yani olduğu deney tüpünde bir canlılık yok. Bakteri hücresi varmış üç numarada. Onu zaten direkt olarak kullanır. Çünkü bakteriyofaj bakteri virüsünde çoğalan bir virüs çeşididir. Cevap bir ve üç yani D seçeneği olacaktır. Aşağıda bir virüsün yapısı verilmiştir. Hangisi ya da hangileri yanlıştır demiş. Nükleik asitleri bulundurur bir numara yanlış. Nükleik asiti bulundurur yani herhangi bir tanesini bulunduruyor. Hücre dışında kristal yapıdadır. Doğru. Enzim sistemleri bulunmaz. Doğru. Bana yanlışı sorduğu için cevabımız A seçeneği olacaktır. Şimdi bir bakteriyofajın hücre içinde çoğalması aşamalarını söylemiş bize. Öncelikle virüs bir bakteriye tutunması lazım. Virüs bakteriye tutunduktan sonra artık içeriye girecek. Daha sonra virüslerin çoğalması bakteri D N A'sı, bir dakika, virüs D N A'sının eşlenmesi. Önce D N A'sını virüs bakterinin içerisine bırakır. Daha sonra virüs D N A'sının eşlenmesi gerçekleşmesi ve protein sentezinin olması lazım. O yüzden de önce e, virüs D N A'sı çoğalır, sonra bakteri D N A'sı parçalanır. En son ise bakteriyi parçalayarak dışarıya doğru bir çıkış söz konusu olacaktır. O yüzden cevabımız iki, bir. Şunların ikisinin yerini yanlış yazmışım bak. Şunu sileyim. Şöyle yapayım. Aynen. iki, bir, beş, dört, üç şeklinde olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Hangisi yanlıştır demiş. Biyolojik varlıklar olarak kabul edilmezler. Doğru. Tamamen hidrolize edildiklerine riboz şekeri çıkar. Yanlış. Deoksiriboz şekeri de çıkabilir.
Ribozomu vardır. Hayır, ribozomları bulunmuyor. Nükleoprotein yapılıdır. Evet, nükleik asit de var, protein de var. Cevabımız iki ve üç, yani C seçeneği olacaktır. Kızamık hastalığını virüsün deride hepatit B virüsünün karaciğerde çoğuldu, çoğaldığı tespit edilmiştir. Buna göre deride çoğalan bir virüsün karaciğerde çoğalan bir virüsün deride çoğalmaması, çünkü her canlının, her virüsün kendine ait bir reseptörü var, sadece bir yerde çoğalabiliyor. O yüzden her virüsün tanıyabileceği reseptör farklı olduğu için cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Virüsler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Yaptıkları hastalıklar antibiyotikler ile tedavi edilir. Kesinlikle yanlış. Virüsler antibiyotiklerden sevgili arkadaşlar etkilenmezler. Virüslerde böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü sürekli olarak mutasyona uğrayabilme özelliğine sahipler. Dedikten sonra böylece ne yapıyoruz? Canlıların sınıflandırması konusunun ünitesinin böylece sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dertleriniz değil netleriniz artsın. Adettendir. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Biyosentezle kalın.